Nokta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Senem Koçman. Kültür Sanat Kocaeli'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta Kocaeli'deki müzik festivallerinin, konserlerin, sahne sanatlarının yanı sıra bir de mutlaka izlemeniz gereken korku dizilerinden bahsedeceğim. Programımız dolu dolu, bir an önce başlayalım. Hayal Kahvesi'nde bu hafta yirmi yedi Ağustos Çarşamba saat yirmi iki on beşte Yeni Türkü grubu sahne alacak. yirmi sekiz Eylül Perşembe saat yirmi iki yirmi beşte Can Feza sevenleriyle buluşacak. yirmi dokuz Eylül Cumartesi saat yirmi birde seksen dört grubu sevilen şarkılarını sevenleri için seslendirecek ve otuz Eylül Pazar saat yirmi ikide doksanlar iki binler Pop Gecesi yaşanacak. Biletler Biletix, Bu Bilet ve Hayal Kahvesi gişelerinde sizi bekliyor diyelim ve Jolly Joker'e geçelim. Jolly Joker'de bu hafta yirmi dokuz Eylül Cumartesi saat yirmi birde doksanlar iki binler Pop Partisi düzenlenecek. otuz Eylül Pazar saat yirmi birde Ümit Yaşar sahne alacak. Biletlere yine Biletix, Bu Bilet ve Jolly Joker gişelerinden ulaşabilirsiniz diyorum ve sizi müzik festivaline ışınlıyorum. Kocaeli Müzik Festivali yirmi dokuz otuz Eylül ve bir Ekim tarihlerinde M X Otel sahnesinde gerçekleşecek. Müziğin büyülü dünyası enfes lezzetlerle buluşuyor ve renkli oyun alanlarıyla birleşiyor. Bu yıl Kocaeli Müzik Festivali ile müzikseverler unutulmaz anlara tanıklık edecek. Festival en sevilen sanatçıların sahne alacağı enerji dolu performanslarla unutulmaz bir deneyim sunmaya hazırlanıyor. Takvimine baktığımızda ise yirmi dokuz Eylül Cuma günü Gazapizm, Madrigal, Mavi Gri, Berkay Altunyay, D J I Am Yankee sahne alacak. otuz Eylül Cumartesi yüz yüzeyken konuşuruz. Sagopa Kajmer, Skapova, Denden, D J Ömer Balık sahne alacak. bir Ekim Pazarsa Mor ve Ötesi, Motiv, Yaşlı Amca, Mary Jane, D J Yarkın Bora sahne alacak. Etkinlik kapıları saat on altı sıfır sıfırda açılıyor ve geceye kadar sürecek. Bu konserler kaçmaz diyoruz. Mutlaka biletlerinizi kapın. Mutfak Eğitimleri Akademisi'nde bu hafta İtalyan rüzgarları esiyor. yirmi altı Eylül Pazartesi saat on sekiz otuzda gerçekleştirilecek etkinlikte İtalyan mutfağının vazgeçilmezlerinden olan risotto çeşitleri yapılacak. Risotto et, tavuk veya sebze suyunda pişirilerek krema kıvamına getirilmiş bir tür pirinç pilavı aslında. İtalyan mutfağının önemli yemeklerinden biri olan risotto, İtalya'da pirincin en yaygın tüketim şekillerinden biri. Pek çok yörede pilava soğan ve şarap katılarak da pişiriliyor. Etkinlikte risotto yapım aşamaları ve püf noktaları ve asitte pişirilen levrek marin yapımı öğretilecek. İtalyan mutfağı genel olarak herkesin sevdiği bir mutfak. Mutfağa ve yemeğe ilgili olanların bakması gereken bir etkinlik diyelim ve sahne sanatlarına geçelim.
Kocaeli'de bu hafta sahne sanatları etkinlikleri oldukça bol. İzmit Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde bu hafta yirmi yedi Eylül Çarşamba günü saat yirmide Plastik Aşklar oyunu sahnelenecek. Usta oyuncu Oya Başar'ın ve başarılı oyuncu Ebru Kural'ın muhteşem performansıyla kendinizden çok şey bulacağınız bir K K tufanına hazır olun. Plastik Aşklar tıpkı yaşadığımız zamandaki aşklar gibi bir tarafta eğitimli, kültürlü, hayatla eğlenebilen avam ama bir o kadar da alaturka bir kadın. Diğer tarafta çekingen, kendini savunmaktan korkan, geleneklerden bir haber saf bir kadın. Mayıs ayı Hıdrellez günü doğa, doğa uyanmaya, baharı getirmeye hazırdır. Farklı geçmişlerden, farklı serüvenlerden gelen bu iki kadın kendi baharlarını karşılaştıkları bu gecede acaba neye evirecekler? Ödüllü komedi oyunu Plastik Aşklar seyirciye unutamayacağı dakikalar vaat ediyor. İzmit Süleyman Demirel Kültür Merkezi'ndeki bir diğer oyunsa Veda. yirmi sekiz Eylül Perşembe saat yirmide sahnelenecek oyun Ayşe Kulin'in sevilen Veda eserinden bir uyarlama. Oyunda usta tiyatro sanatçısı Nevra Serezli alışılmamış bir deli saraylı kompozisyonuyla öne çıkıyor. Genç oyuncu Leyla Feray da yasak bir aşkın kahramanı olarak öne çıkıyor. Fatih Gülnar'ın bir Cumhuriyet aydını Aziz Sarvan'ın Kuli'nin dedesi Ahmet Reşat'a hayat verdiği otobiyografik roman, yazarın Osmanlı'nın son maliye nazırı olan dedesinin öyküsünü, Kurtuluş Savaşı yılları ve Cumhuriyet'in kuruluşunu sımsıcak bir konak ve aşk hikayesi olarak anlatıyor. Eylül Gürcan ve Ayşe Ayter gibi ödüllü tasarımcıların imza attığı oyunda ayrıca Meral Asıltürk, Alişan Özkan, Zeynep Sevi Yılmaz, Gizem Nur Topaloğlu ve Gizem Çayhanoğlu rol alıyor. Gebze Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde bu hafta bir Ekim Pazar günü saat on üç sıfır sıfırda Bizim Kahraman ve Arkadaşları adlı çocuk oyunu sahnelenecek. Bizim Kahraman ve Arkadaşları yaşadığımız dünyayı tüm canlılarla beraber paylaştığımızı ve sorumluluklarımızın önemini bir, ke- bir kez daha hatırlatıyor. Birbirimizi sevmenin, aile ve arkadaşlık ilişkilerinin ne kadar değerli olduğunu, birbirimizi dinlemenin, anlamaya çalışmanın, büyük küçük herkese saygılı olmanın, toplumsal kurallara uymanın ne kadar önemli olduğunu ve farklılıklarımızın aslında büyük bir zenginlik olduğunu anlatıyor. Bizim Kahraman ve Arkadaşları trafik kuralları, hayvan sevgisi, doğanın korunması gibi unutulmaması gereken ve hayat felsefemiz yapmamız gereken konulara da vurgu yapıyor. Gösteri beş on iki yaş arası çocuklara farklı metotlarla anlaşılacak bir dilde hazırlanmış skeçleri içeriyor. kırk beş dakika süreli, müzikli, interaktif ve çocukları bu sürede harekete geçirecek şekilde hazırlanmış. Önce iyi insan olmalı mottosundan yola çıkarak tüm şarkı sözleri de akılda kalıcı ve ders niteliğinde. Gösterinin sonunda gerek çocukların gerekse velilerinin dillerinde pelesenk olacak bir cümle var. İyi insan olmalı.
Kahraman ve arkadaşlarının hikayesi bir sokakta geçiyor. Kahraman ve arkadaşı Zeliş ile diğer arkadaşların hikayeleri iyilik için çalışan, önce iyi insan olmanın mes- mesajını vererek oluşturulan bir içeriğe sahip. Temel mesajları sevgi, saygı, hayvan sevgisi ve temel trafik kurallarını oyunlu, eğlenceli, müzikli, danslı bir gösteriyle sahneye taşıyorlar. İzleyicilerin eğlenerek öğrenecekleri, Türk gelenek ve aile yapısına uygun bir yaşam şeklini örneklemelerle izleyecekleri kahramanları ve arkadaşlarını çok sevecekler. Gebze Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'ndeki bir diğer oyunsa Şoför Nebahat. Oyun bir Ekim Pazar saat yirmi otuzda sahnelenecek. Hayalleri büyük, kendileri küçük bu İstanbul kadar renkli karakterleri çizerken genç yazarımız sahnemizden Yeşilçam'a selam durmuş saygıyla. Merhum Sezer Sezinler, Kenan Parslar, Erol Taş ve Kadir Savunlar, Ahmet Tarık Tekçeler ve diğerlerine de. Öte yandan genç kuşak seyircilerin bu yeri dolmaz oyuncuları ve Yeşilçam'ı bilmesini, sevmesini hedefliyor oyun. Seyircilere koltuğa kurulup kah çok şen şakrak, kah çok duygulu bir yolculuğa çıkmak düşüyor diyoruz ve vizyondaki filmlere geçiyoruz. Bu hafta Kocaeli'de vizyona giren filmlerden ilki Cehennem Melekleri dört. Kült haline gelmiş birçok yapımın son dönemde geri döndüğüne şahitlik ediyoruz. Hafızalarımızda oldukça iyi yer edinmiş yapımların devam yapımlarını izlemek oldukça keyifli. Yıllar sonra geri dönen yapımlardan birisi de Sylvester Stallone ve Jason Statham'ın başrollerinde olduğu Cehennem Melekleri film serisi. Serinin son filmi iki bin on dört yılında izleyiciyle buluştu. Ancak bu yapım P G on üç derecelendirmesine sahip olması nedeniyle hayranların beklentilerini karşılayamadı ve gişeden büyük bir hüsranla ayrıldı. Yıllar sonra ise Lionsgate film serisini özüne döndüren Cehennem Melekleri dört filmini resmen duyurarak üçüncü filmde yaptıkları hataları tekrarlamayacaklarını açıkladı. Yeni kadroda eski yıldızların yanına yeni yıldızlar eklenmiş, ellerine geçirebildikleri her silahla ve onları kullanma becerileriyle donanmış olan Cehennem Melekleri, dünyanın son savunma hattı ve diğer tüm seçenekler masadan kalktığında çağrılan ekip olma niteliğini bu filmde de taşıyor. Vizyondaki bir diğer filmimiz ise Yasa Dışı. Gerçek olaylara dayanan bu filmde gözden düşmüş bir polis dedektifi vahşi bir suç örgütünü ifşa etmek için gizli göreve giderek kefaretini arıyor. Ancak mafyayla daha da içli dışlı oldukça günahlarının bağışlanmasının bedelinin sandığından yüksek olabileceğini fark ediyor. Filmin türü suç, dram ve gerilim olarak geçiyor. Bu üç film türü de Türkiye'de oldukça sevilen film türlerinden. New York Polis Departmanı'nda çalışan rütbesi düşürülmüş dedektif olan Bobby Bellucci, öfke problemleri nedeniyle hem aile hem de iş hayatında sorunlar yaşıyor. Sorunların üstesinden gelmenin yolunu arayan Bobby dışarı çıktığı bir gece kavga eden Chris adında bir adama yardım eder. Kendisine yapılan yardım karşılığında Chris, Bobby'yi bir bara götürür. Ancak çok geçmeden Bobby gittikleri barın ünlü mafya çetesine ait olduğunu fark eder. Bu durumu kariyerinde yükselmek için bir fırsat olarak gören Bobby, çetenin içerisine sızıp onların işlediği suçları ortaya çıkarmayı planlar.
Kimliğini gizleyip mafyanın arasına katılan Bobby zamanla çete tarafından kabul görür. Ancak çeteyle zaman geçtikçe Bobby için doğru ile yanlış arasındaki çizgi incelir. Polisiye türündeki aksiyon dolu film için biletlerinizi ayırmayı unutmayın. Biz diğer filme geçiyoruz. Vizyondaki bir diğer film ise Büyük Felaket Asit Yağmuru. The Swarm ile radarımıza giren yönetmen Jazz Philippot imzasını taşıyan Cesaretin Var Mı Aşka ve Küçük Beyaz Yalanlar gibi filmleriyle tanıdığımız Sezar ödüllü usta oyuncu Guillaume Canet ve Laetitia Dash'ın oynadığı Büyük Felaket Asit Yağmuru filminde hayatları için savaşan bir aileyi soluksuz izleyeceğiz. Premierini Cannes'da yapan filmin yapımcıları arasında iki bin yirmi iki en iyi film Oscar'ını alan Coda'nın yapımcıları da var. Dünya genelinde yaşanan yüksek sıcaklıklarla birlikte asit yağmurları da ölümcül bir seviyeye gelir. Latin Amerika'dan Fransa'ya, dünyanın dört bir yanına dağılan bu yağmurlar büyük bir paniğe ve kaosa sebep olur. Bu felaketin ortasında kalan bir aile ise hayatta kalmak için bir an önce güvenli bir yer bulmak zorundadır. Büyük Felaket Asit Yağmuru yönetmenin iki bin on sekizde çektiği aynı isimli ödüllü kısa filminden uyarlandı. Film premierini iki bin yirmi üç Cannes Film Festivali'nde yaptı. Premierin ardından dakikalarca ayakta alkışlandı. Yalnızca bir felaket filmi değil, aynı zamanda gelecek hakkında da bizi uyarıyor. Başarılı efektleri ve prodüksiyon tasarımıyla önümüze gerçekçi bir tablo koyan felaket filmi, insanın kalbine dokunan performanslarıyla inandırıcılığını hiç yitirmiyor. Ve beklenen film Kuru Otlar Üstüne sonunda vizyonda. Premierini yetmiş altıncı Cannes Film Festivali'nin ana yarışma bölümünde yapan Nuri Bilge Ceylan imzalı Kuru Otlar Üstüne yönetmenin sinemasındaki en karanlık hikayelerden birini anlatıyor. Kuru Otlar Üstüne Doğu Anadolu bölgesinde zorunlu şark görevini yapmakta olan genç bir resim öğretmeni üzerinden bir bireyin iç dünyasını, bölgede yaşayan insanların zorlu hayat mücadelesine ve onları kuşatan coğrafi, etnik ya da sosyal dokunun dinamiklerine göz atmayı deneyen bir film. Aileyi, aşkı, ilişkileri merkezine alan film yabancılaşma ve kenarlarda var olma gibi duygularla da izleyicilere içsel bir yolculuk yaptırmayı hedefliyor. Kuru Otlar Üstüne de yine taşradayız. Bu sefer doğuda, Erzurum'da. Gece değil, kar hakim. Samet her şeyden bıkmış, zamanla etrafındakilere kulak kapamayı seçmiş, yorgun ve olmaktan korktuğu her şey olmaya başlamış bir resim öğretmeni. Nuray ise Ankara'daki gar patlamasında bacağını kaybetmiş ve Erzurum'daki ailesinin yanına dönmüş bir başka öğretmen. Taşraya ve hayata karşı yorgun düşmüş idealizmi, aidiyetsizliği, kibri ve diğer bazı çelişkileriyle tanıdık. Kimi zaman sizi ürküten karanlık tarafları ve anlaşılmazlığı hepsinden de ötesi öfkesiyle ise yabancı. Nuray ise sıkıntısını ve aidiyetsizliğini başkalarında bulan, içine kapanmaktan korkan Samet'e karşı bir kara ayna. Acısının gerçekliği, buna neden olan politik gerçekliğe karşı mücadelesi ve dayanışmaya olan inancıyla Samet'in bencilliğine uydurduğu varoluşsal kılıflara karşı tavizsiz, ona acımayı reddeden bir karakter Nuray.
Ve Sevim, Samet'in en sevdiği öğrencisi, neşeli, hayata sıkı sıkı tutunan, belli ki hep çok sevilmiş bir kız çocuğu. Samet'in bir an önce uzaklaşmak istediği köyde geçirdiği zamanın tek tesellisi, yanında tasasızca güldüğü ve belki kendisini iyi hissettiği tek kişi. Ama bu bir fantazi. Samet'in kurduğu Sevim'in gerçekliğiyle ve kim olduğuyla hiçbir ilgisi olmayan bir hayal aslında. Sevim aynı zamanda filmde gördüğümüz çocuklar arasında İstanbul Türkçesi konuşan tek çocuk. Görev süresinin dolmasını ve bir an önce İstanbul'a atanmayı bekleyen, bu yüzden de hiç kimseye ve hiçbir şeye ait hissetmeyen Samet'in bağlandığı tek kişi. Bir hayal, bir ideal de diyebiliriz. Samet'in içinde sıkışıp kaldığını sandığı çirkinlikten bir kaçış, bir umut. Film boyunca birbirleriyle hiç karşılaşmayan ve aslında filmin iki ayrı ana parçasını oluşturan Nuray ve Sevim, Samet'in karanlığının iki uç noktası. Onun marazlarını ayna tutarken aynı zamanda ona karşı çıkarak sürekli gerçekliklerini hatırlatan karakterler ikisi de. Kendisine yöneltilen bakışı reddeden Sevim ve Sevim'in söyleyemediği her şeyi Samet'in yüzüne bir tokat gibi vuran, onun yeryüzüne indirense Nuray. Filmin baş karakteri amatör fotoğrafçı Samet aracılığıyla Ebru ve Nuri Bilge Ceylan'ın objektifinden tablo güzelliğindeki görkemli fotoğraflar mizansene zenginlik katarak filme serpiştirilmiş. Anadolu gerçeklerini dile getiren sosyal içerikli mesajlar eşliğinde Nuri Bilge Ceylan filmin ilk yarım saatinde konuya olan hakimiyeti ve etkileyici mizanseniyle izleyicisini avcunun içine alıyor. Büyükşehir özlemi dedikodular, riyakarlıklar, kıskançlıklar, küçük hesaplar eşliğinde öğretmenler arasındaki ilişkiler senaryoda gerçekçi, doğru ve samimi tespitlerle yer alıyor. Siyasi göndermelerin olduğu filmin yol gösterme veya çözüm önerme gibi iddiaları yok. Filmlerinin temposu ağır, sürekli uzun bulunsa da yönetmen insan ruhunun derinliklerine inmedeki başarısını, ahlaki ikilemleri işlemedeki hünerini her yeni filminde sürdürüyor. Nuri Bilge Ceylan hiçbir filminde tek bir derdi sahiplenmiyor elbette ama Kuru Otlar Üstüne de ülkeye dair her zamankinden daha çok sayıda derdi yüklendiğini görüyoruz. Ülkede kök salmış, kanıksanmış ya da kabuk bağlamış ya da hala kanayan, hem birbirine teğet geçen hem de birbirinden beslenen birçok yara ayrı ayrı varlık gösteriyor. E bir de Merve Dizdar'ın Cannes'da en iyi kadın oyuncu seçildiği yeteneği de eklenince film tadından yenmez oluyor. Her ne kadar ödül töreninde ülkemiz adına talihsiz açıklamalar da yapsa yeteneği göz ardı edilemeyecek düzeyde. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar birlikte olacağız.
Sınırsız hizmet ve sorunsuz enerji çözümleriyle Birsoy Mühendislik.
Kalitenin simgesi, çocukların gözdesi Janjan Toys miniklerin dilinden anlıyor. Çıktıkları her macerada onlara eşlik eden, hem eğlendiren hem öğreten birbirinden çılgın oyuncaklarıyla miniklerin vazgeçilmezi Janjan Toys, Körfez Mahallesi, D yüz otuz Karayolu İzmit istikameti No seksen sekizde.
Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ee, siz de korkudan haz alanlardan mısınız? Öyleyse tam yerine geldiniz. Dijital platformlar arasında en çok tercih edilenlerden Netflix'te yer alan birbirinden korkunç dizileri sizin için araştırdım. Aslında dizi kültürüm çok yoktur. Çünkü ben daha çok izleyeyim, bitsin, olay bir sonuca bağlansın ve çok da zamanımı almasın alışkanlığıyla hep filmlerden yana tercihimi kullanırım. Çünkü biliyorum ki eğer bir diziye başlarsam bir bölüm daha mı izlesem, acaba diğer bölümde ne olacak diye diye geceyi sabah eder, sezonu bitiririm. Ama yine de bu hafta sizler için Netflix'in en iyi korku dizilerini derledim. Hep birlikte inceleyelim.
İlk filmimiz tabii ki de Tepedeki Ev. Bu ismi duymayanınız yoktur. Tepedeki Ev, ünlü korku roman yazarı Shirley Jackson'ın aynı adlı kitabının sadece isimleri baz alınarak uyarlanmış bir versiyonu. Dizi Crane ailesinin geçici olarak sonradan perili ev olarak ün salacak olan bir eve taşınmalarının ardından kötü olaylar yaşamalarını ve bu olayların sebep olduğu travmalar sonucunda en küçük kardeşlerinin yıllar sonra o evde intihar etmesi üzerine ailenin yeniden bir araya gelmesini anlatan bir yapım. Dizinin fragmanını izleyen ya da özetini okuyan kişilerin ilk aklına gelecek olan şey büyük ihtimalle Tepedeki Ev'in sıradan bir hayalet korku dizisi olduğu. Ancak dizi alışıldık korku dizisi standartlarını aşarak gerçekçi bir aile dramı ortaya koyuyor. Dozunda tuttuğu hayalet ve korku efektlerini bir aile dramının arasına yedirip izleyiciyi fark ettirmeden korkutması gerçekten muazzam. Prodüksiyona ciddi para harcandığı da karanlık sahnelerde bile hiçbir kayıp, görülmeme, takip edilmeme gibi sorunlar olmadığı için açıkça belli olan dizi gerçekten baştaki birkaç bölümde kaliteli ve koltuğa çivileten bir korku dizisi izleyeceğim, izleyeceğimize bizi inandırıyor. Ses kullanımı, müzikler ve özellikle belirtmem gerektiğini düşündüğüm introsu da diziyi devleştiren diğer teknik unsurlar. En ilginç noktalardan birisi de belki diziyi izlerken hiç fark edilmeyen hayaletler. Tepedeki evin her bölümünde ekranda pek çok hayalet saklanıyor. Çoğu izleyici hikayenin akışı içinde bu hayaletlerin neredeyse hiçbirini fark etmezken sahnenin hemen arka planının hayaletlerle dolu olduğunu öğrenmek diziyi izledikten sonra bile tekinsizlik hissini sürdürüyor. Aslında buradaki hayaletler bizim korkularımız, acılarımız, travmalarımız. Bunlarla yüzleşmedikçe bizim peşimizden gelip bizi avlamaya devam edecekler. Evin duvarları da kendi etrafımıza ördüğümüz duvarlar. Korkup içinde güvende olacağımızı sandığımız duvarlar. Ama o duvarlar en sonunda bizi yiyip bitirecek. Aynı Red Room gibi akıl sağlığını korumak da çok önemli. Kısacası acılarınızla, korkularınızla, travmalarınızla yüzleşin. Kendinizi o duvarlardan kurtarın. Geriye dönüşlerle dolu olan dizi karakterlerin çocukluklarındaki olayların yetişkinlik hayatları üzerinde bıraktığı derin izleri aktarıyor. Her bir karakteri dikkatlice kurgulayan yapım travmanın hayatımıza nasıl etki ettiğini gösteriyor. Pek çok diziyi çekici kılan unsurların en başında oyuncu kadrosu gelir. Bazı yapımlar ünlü bir aktör ya da aktris ile çalışmanın nimetlerinden faydalanır. Ünlü bir oyuncunun diziye ne kadar katkı yaptığının tam bir cevabı olmasa da yapımı büyük oranda etkilediği de bir gerçek. Dizide hem çocuk oyuncular hem de yetişkinler çok iyi iş çıkarmışlar ortaya. Ayrıca dizideki ince ayrıntılar muhteşem gerçekten. Karakterlerin çocukluk ve yetişkinlik dönemlerini canlandıran oyuncuların birbirine benzerliği de dikkat çekici. Çocuğun da yetişkinin de aynı olduğu hissini kolaylıkla alabiliyorsunuz. Her bir kardeşin yaşananlar yüzünden birbirlerine duydukları öfke, ailenin en büyük kardeşinin yaşadıkları travmaları bir kitap olarak yayınlatması, en küçük kardeşlerden birinin yaşadıklarından sonra uyuşturucu bağımlısı olması ve kardeşlerinin güvenini kaybetmesi gibi unsurlar gelenekselleşmiş aile imgesinin dışına taşmasıyla farklı bir bakış açısı sunuyor.
Bir diğer dizimiz Lanetli Billy Malikanesi. Tepedeki Evin tam olarak ikinci sezonu diyemeyeceğimiz devam sezonunda Crane ailesinin anlatısını bir kenara bırakıp yeni bir sezon olmaktan öteye geçerek yeni bir dizi ve anlatış keyfini bizlere sunuyor. Yapım kendisini The Haunting olarak tanımlayarak her sezon farklı bir hikayeyi The Haunting çatısı altında işleyecek. Billy Malikanesi ise sıradaki macera olarak karşımıza çıkıyor. Billy Malikanesi The Haunting serisinin muhteşem bir devamı ya da oradan buraya muhteşem bir atlayışı olmuş. Bu defa Henry James'in bin sekiz yüz doksan sekizde kaleme aldığı dilimize Yürek Burgusu adıyla çevrilmiş The Turn of the Screw romanının genel konu akışına uyan hayalet hikayelerinden bazılarını derlemişler. Ancak şiddetle söylemem gerekiyor ki aslında bir korku veya hayalet hikayesi olarak lanse edilmemesi gereken bir dizi. Bana göre korku gerilim adı altında dokuz bölümlük bir sezonda temelinde silik insanların ve onlardan geriye kalan hayaletlerin olduğu ve aynı zamanda koca bir aile tra- trajedisini ele alan sıradışı ve Hill House'daki alışkanlıklarını koruyan bir dizi. Tepedeki evdeki aynı oyuncu kadrosunu beraberinde getiriyor dizi. Hikayesini iki bin yedi yılında gerçekleşen bir düğün arifesinde açan dizi, misafirlerinden birinin bir hayalet hikayesi anlatmaya başlamasıyla giriş yapıyor. Böylece dizinin gerçekten çok hareketli olan zaman tünelinde bir atlayışa başlıyoruz ve bu zaman tüneli on yedinci yüzyıla kadar uzanabiliyor. İlk başlangıç noktamız ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında ebeveynlerini kaybetmiş olan Miles ve Flora isimli iki çocuğun malikanedeki yaşamı. Bu iki çocuğun bakımını üstlenen ancak asla yanlarına uğramayan amcaları malikaneye Amerikalı bir mürebbiye olan Danny'yi göndermesiyle olaylar başlamış oluyor. Karakterlerin bakış açılarına ve geçmişlerine dördüncü bölümden itibaren uzanmamızla onların peşlerini bırakmayan kendi hayaletleri olduğunu, her karakterin esasında bir kayıp yaşadığını ve sır-, sırlarının olduğunu öğreniyoruz. Dizi bunu bize yaparken zaman ve mekan algımızla oynayıp hikayenin akış hızını yükseltiyor ve daha kolay bağlanmamızı sağlıyor. En sonunda tam bir çember halini alıp döngüyü tamamlayan anlatı yeni dönem dizilerinde sıkça rastlanan bir durum. Şu anda diziler eğer işlediği konuya uygunsa bu şekilde bir tasarıyla sunuluyor. Ancak bunun sürekli yapılması daha fazlasını arayan izleyicinin gözünde değer kaybetmesine neden oluyor. Yine de böyle şairane ve anlatının içine gömül-, gömülmüş ve diyalogların güçlü yapısının arkasında gizlenmiş olan ortam güzelliğinin ısrarla bir plana uyarmışçasına ilerlemesi, gizem ögesinin sonlara doğru iyice yükselerek bir anda patlayıp sonucuna ulaşması bu diziyi kolayca ziyadesiyle harikulade bir hale sokuyor. Dizi gerçeklik, sevgi, ölüm ve inatla direnmek gibi konseptler üzerine kafa yordurmadan işlem yaptırıyor. İzleyicisini korkutmayı temel amaç olmadan gererek üzerindeki rahatsızlığı arttırıyor. Sonuna yaklaştıkça ise duygusal bir yük altında bırakarak izleyicilerini etkiliyor. Billy Malikanesi bunların hepsini bir anda muhteşem bir şekilde yapamasa da birçok yönden ziyadesiyle muazzam bir iş çıkarıyor.
Üçüncü dizimiz ise Stranger Things. Hawkins'te aileleriyle beraber yaşayan Mike, Will, Dustin ve Lucas adlı dört çocuk çok sevdikleri strateji oyunlarını geç saate kadar oynadıktan sonra Mike'ın evinden kendi evlerine dönerken Will yolda gördüğü bir yaratık tarafından evine kadar kovalanır. Karşı koymaya çalışmasına rağmen canavar tarafından kaçırılan Will, annesi, abisi, çok sevdiği arkadaşları ve kasabanın polis şefi dahil olmak üzere herkesi seferber eder. Herkes birbirinden bağımsız şekilde kendi yöntemleriyle Will'i ararken Mike, Lucas ve Dustin'in ormanda bulduğu Eleven isimli kız tüm dengeleri değiştirmek üzere Hawkins'e gelir. İlerleyen bölümlerde Eleven'ın Hawkins deney laboratuvarından kaçırılan on bir numaralı denek olduğunu öğreniriz. Eleven telekinetik güçlere sahiptir ve bu da onu tanıyan ya da tanımayan herkes için bir hedef tahtası haline getirir. Mike tarafından evde korunan Eleven'ı Dustin ve Lucas başlarda sevmez. Fakat Eleven yeni arkadaşlarına bağlanmış ve onları korumaya kendini adamıştır. Aralarında çıkan birçok kavgaya rağmen her seferinde yeniden bir araya gelmeyi başarırlar. Hawkins laboratuvarı Eleven'ı ararken o da Mike ve diğerleriyle birlikte Will'i aramaya başlamıştır. Bir süre sonra Will'in sonradan sahte olduğunu anlayacağımız cesedine ulaşan polis şefi Hopper tüm çabalarına rağmen Will'in annesi olan Joy, Joy'u cesedin Will'e ait olduğuna inandıramaz. Çünkü Joy, Will'in varlığının haberini bir şekilde Will'in kendisinden almıştır. Kayıp çocuk hikayesi bana bir zamanların ünlü filmi Stand By Me'yi hatırlatıyor. Zaten dizide eski kült filmlere çok fazla gönderme var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Göndermelerin çoğu üstü kapalı, çoğu da çocukların hayranlığı şeklinde önümüze sunulmuş. Duvarlardaki film posterleri, çocukların oyuncakları, kitapları, kıyafetleri mükemmel detaylar barındırıyor. Çocuklar o kadar heyecanlı ve kıpır kıpır ki arkadaşları kayıpken aramaya karar vermeseler işte o zaman gerçekten tuhaf olurdu. Önlerine çıkan hiçbir engele takılmadan, kavgalara aldırmadan her bölüm Will'i aramayı sürdürdüler. Normalde dizilerde bir sezonda on iki bölüm varsa bunun yaklaşık beş altısı boştur. Bir iki tanesi bölümler arası geçiş sağlar ve son iki üç bölümde de olaylar heyecanlı bir hal alır. İlk sezon ve pilot bölümü çok sağlam olan dizilerse benim kafamda hep tehlikelidir. Stranger Things ilk sezon o kadar iyi bir giriş yaptı ki kendi kendime sonraki sezon bunun üzerine nasıl çıkacaklar diye sorup durdum. Normalde dizilerde olması gereken şey çekilen her sezonun bir öncekinden çok daha tatmin edici olması gerekliliği. Dizinin amacı zaten budur bana kalırsa. Bunu başaran tek dizi de sanırım Breaking Bad. Sezon ve bölüm puanları hemen hemen hiç düşüşe geçmeden her sezon düzenli şekilde yükselen neredeyse tek dizi. Ciddi bir emek. Stranger Things'in ilk sezon bölümlerinde de her bölüm bir öncekinden güzeldi. Hiç boş bölüm yoktu. Ergen kavgası sahneleri bile iki dakikadan uzun sürmedi ve herkes yapması gereken görevin her zaman farkındaydı. Acemiliklere rağmen mükemmel oyunculukları ve sahnelerin çekimleri o kadar kaliteli ve güzeldi ki sevmemem imkansız hale geldi. Genel anlamda bana kalırsa daha çok çocuk dizisi kıvamında olduğu için Gerilim korku sahneleri bir şekilde yumuşatılmış. Duvardan fırlayan Demogorgon ya da Upside Down'un soğuk mavi havası oldukça güzel. Yönetmenlik güzel, bir de bonusu var, sinematografi. Stranger Things'te ürkütücü renkleri, mavinin soğukluğu ve kırmızının yakıcılığı mükemmel sunuldu. Refn kadar iyi renk kullanmalarını ya da Spielberg, Nolan efektlerini beklemiyoruz zaten hiçbir yönetmenden. Ama Stranger Things izleyiciye saygı duymuş ve her şeyi kaliteli yapmış. seksenlerde yaşamadım ama o dönemlerin aynı böyle olduğuna eminim. seksenli yılları çekerken kasıntılıktan ölen yönetmenlere dekor için alakasız abartı şekilde sunulan ortamlara inat Stranger Things olabildiğince samimi ve gerçekti. Duffer'ları tebrik etmek gerek. Sonuçta bundan yalnızca yirmi sene öncesinden bahsediyoruz. yüz yirmi değil. O zamanlarda da araba var, müzik var, film var, oyun var. Atari salonu efsane. Sanki günümüzde varmışçasına kaliteli. Nostaljik göstermek için yıkık dökük eski bir dekor yapmak yerine modern bir seksenler havası vermeleri harika. Gerçekten her sezonu birbirinden iyi bu diziye şans vermediyseniz bu dakikalardan sonra mutlaka bakıyorsunuz. Evet, bu haftada Kültür Sanat Kocaeli'denin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.